Evet arkadaşlar, bugün hava güzel güneşliydi.
Başlıyorum.
Biz de dışarıya balkona çıktık.
Başlıyorum anne.
Yavuz Selim'le Musab Ali ile birlikte canımız sıkıldı, içeride oyun oynuyoruz arabalarla.
Başlıyorum anne.
Evet başla oğlum, oyna tabii ki.
Başlıyor. Annem hangisini bırakıyor?
Hangisini tamir edeceksin? İlk önce arabalarını park et bakalım. İlk önce bir park et arabalarını otoparka.
Ne?
İlk önce arabalarını otoparka bir park et.
Şuraya mı?
Evet.
Tamam. Buraya.
Evet.
Buraya.
Evet anneciğim, oraya.
Başlıyor. Anne.
Efendim oğlum?
Şuradan çekeceksin. Önünden çekeceksin.
Tamam, buradan çekiyorum. Tamam. Arabalarını süre süre git ama kepçeyi sür şimdi.
Böyle değil.
Ne?
Ama bunların yangınları var. Bunların yangınları var.
Onların mı yankıları var?
Evet.
Musab Ali, senin otoparkın burası değil miydi? Burası daha güzel olmaz mı otoparkın? Burası daha güzel olur bak.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Lütfen.
Ama burada şurası.
Ama orayı ben çekemiyorum. Buraya çekebiliyorum ya.
Anne.
Arabalarını süre süre gel bakalım, arabaları nasıl sürülüyor. Ama Musab Ali lütfen. Please. Please Musab Ali.
Anne.
Efendim?
Yukarı. Kocaman.
Efendim?
Kocaman. Motor. Alıyorsun.
Motor havaya mı uçmuş? Peki.
Herkes edeceğim şuraya.
Evet. Aferin sana. Sürerek gel. Oo, Musab Ali şimdi kepçesini sürerek parka getiriyor. Otoparka şimdi park edecek arabasını. Hadi.
Hamburger.
Ne?
Hamburger şu yiyecek.
Hamburger mi yiyecek kepçe?
Evet.
Peki diğer arabalarını da getir bakalım, onlar ne yiyecekmiş. Kepçemiz hamburger yiyecek arkadaşlar.
Hangisi?
Evet, oraya park et. Kepçemiz hamburger yiyecek.
Ben de kepçakta hamburger yiyeceğim.
İtfaiye de ketçaplı hamburger mi yiyecek?
Sonra patates.
Sonra patates mi yiyecek?
Evet.
Peki.
Ben hamburger yiyeceğim.
Aa, o da mı hamburger yiyecek?
Burada.
Pizza hangisi yiyecek?
Dur annem. Ben pizza yiyeceğim. Ben de hamburger yiyeceğim.
Hamburgerle pizza yiyecek arabalarımız.
Hayır, şu pizza yiyecek. Şu da hamburger yiyecek.
Evet, peki. Aferin.
Anne.
Efendim anneciğim.
Şuradan nasıl çekeceğim?
Nereden resim çekeceksin?
Şuradan.
Aa, evet, arabalarımızı park ediyoruz şimdi. Evet. <clears throat> Şimdi kerten...
Anne.
Efendim anneciğim.
Yok değil bunlar. Yere dedi bana. No. Bunu al.
Aldım.
Yok dedim bunu alacaksın. No. Anne.
Efendim oğlum.
Yukarı dizeyim mi bunları?
Oradan düşerler Musab Ali. Ve yüksekte oturuyoruz. Başka birisinin kafasına düşer onlara. Orası tehlikeli. Ama şuraya dizebilirsin bak. Musab Ali şuraya dizebilirsin. Hoppa. Kardeşine vurdu. Öp kardeşini. Öp kardeşini. Bak kardeşin çok üzülmüş. Gel anneciğim gel gel gel. Tamam. Hadi dizebilirsin şimdi arabalarını.
Yok. Düştü.
Küsmedi ya, sadece canı yanmış. Dizecek misin arabalarını?
Onu.
Efendim?
Tamam. Ama gideceğim.
Tamam.
Buraya gideme.
Şuradan çıksın.
Anne.
Oradan düşer, şu diğer taraftan çıksın.
Büyük araba o zaman.
Nereye?
Büyük. Aa. Çekme anne.
Düşer tabii, düşer düşer. Alamayız bir daha düşerse.
Bunu geri arabada yemişsin.
Evet.
Ama şurada yiyecekler.
Evet, orada yesinler. Ne yiyecekler?
Pizzalar.
Yesinler o zaman. Yedir arabalarına pizza.
Ama
Bizim arabalarımız pizza yiyor çünkü, değil mi Musab Ali?
anne kendi yiyecekler.
Kendileri mi yiyor bir de?
Evet.
Vay. Senin arabaların çok akıllı olmuş. Hangi araban bozulmuş? Hangi araban arızalı? Onu tamir yapacaksın.
Bunu ben yapmayacağım. Bunu belki diğeri yapacağım.
Ne yapacaksın?
Bunu, şunu, bu, böyle.
Ha, oraya otoparka mı park ediyorsun onları?
Evet.
Otoparkın orası mı senin?
Evet.
Vay be.
Ama anne.
Çok güzelmiş.
Anne.
Efendim.
Ama ucu bunlar. Halkalar var. Sonra da kaydırak var.
Ha.
Bunu nereye bak götüreceğim?
Onların yanına koyabilirsin.
Ama ne sığacaklar?
Sığarlar.
Ama sığmaz.
Sığdı işte.
Sığmaz.
Evet.
Bu sığacak. Bu buraya sığacak.
Efendim oğlum.
Bunu da oraya ne koyacağız?
Onu bir yere koymana gerek yok. Onunla tamir yapıyorsun.
Tamam. Nereye koyayım?
Nereye koymak istiyorsun onu?
Hepsini ne?
Peki koy. Evet arkadaşlar, Musab Ali arabalarını otoparka koydu.
Oh, uyudu.
Arabaları, pizzalarını yedi. Bizim arabalarımız pizza yiyor. Hamburger yiyor. Hamburgerlerini de yedi. Değil mi Musab Ali? Şimdi ne diyoruz Musab Ali? Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın diyoruz.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ay, resim çek bir daha.
Tamam, çekeceğim bir daha. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalıma abone olun.
Kanalı ayarlayalım. Bye bye.
<laughs>
Şimdi.